Ve sevgili yükselen boğalarla devam edelim. Garantici boğalar. <laughs> Onlar biraz ağır kanlı ve garantici insanlardır. Kesinlikle onların da başarı potansiyelleri çok yüksektir ama daha istikrarlı hareket ederler. Koç burcunun aksine biraz ayakları yere sağlam basan insanlar olabilirler. Onlar maddi olarak, yani kazanç alanları biraz ticaretle alakalı konular olabilir. Yazım, yayın gerektiren, bazıları öğretmen olabiliyor. Böyle bir motivasyonu da vardır. İletişim gerektiren, satış gerektiren konularda sevgili yükselen boğalar güzel bir şekilde para kazanabilirler. Onların çaba, mücadele ettiği konular biraz aileyle, yuvayla, anneyle alakalı konular olabilir. Onlar vatansever insanlar da oluyorlar genelde. Üçüncü ev alanları Yengeç burcu olduğu için vatanlarına, milletlerine, doğdukları eve bağlı insanlar olabiliyorlar. Onların özgüven mevzusu yine aileden gelebiliyor. Anne, yuva, aile, haneden gelebiliyor. Hatta pek çoklarında şunu görüyorum, işte belli bir yaşa kadar çalışıyorlar, uğraşıyorlar. Artık hani emekli olduk, artık bu hayatta dikili bir ağacımız olsun diye hani illa hani bir şey olsun, yani elle tutulur, en azından bir evim olsun motivasyonu olabiliyor. Onlar genel anlamda işte anneden, haneden, yuvadan, gayrimenkuller, sahibi olduğu mallardan özgüvenlerini alabiliyorlar. Sevgili yükselen boğalar çocuklarıyla ve ilişkileriyle olan kısımda biraz fazla eleştirel olabiliyorlar. Çok ince eleyip sık dokuyan insanlar olabiliyorlar. Bazen bu alanda rekabet olabiliyor. Mesela onlarda şunu görebiliyoruz. Zaman zaman özellikle çocuklarının ergenlik dönemlerinde çocukların onlardan uzaklaşması veya bir şekilde burunlarının dikine gitme problemi olabiliyor. Çocukla çatışma, ilişkilerde eleştirmek, eleştirilmek motivasyonları çok ön plana çıkabiliyor. Onların hizmet ettiği alanlarda biraz aslında böyle evliliğe hizmet eden insanlar olabiliyor onlar. Yani yine buradan da bir takım engeller, düşmanlıklar, eşten de zaman zaman böyle bir çekişmeler falan gelebiliyor. En nihayetinde aslında şunu söyleyebiliriz. Onların çünkü 6. ev alanları, yani hizmet alanları terazi burcu olduğu için onlar da aslında adalete, dengeye ve ahenge hizmet eden insanlar, biraz sanata da hizmet eden insanlar olabiliyorlar. Onların 7. ev alanları Akrep burcu oluyor ve <laughs> evliliklerinde biraz fazla kriz ve kaos yaşayan insanlar olabiliyorlar.
Yani zaten doğum haritalarımızda biraz akrebin motivasyonu içerisinde vardır. Orada dümdüz bir çizgi yoktur. Akrep burcu zaten ölüm ve yeniden doğuşun gezegeni olarak haritalarınızdaki bu burç alanı hangi evinize düşüyorsa orada bir takım transformasyonlar olacak, krizler olacak, dönüşümler olacak. Dolayısıyla onlar da evlilikleri ve ortaklık alanlarından biraz kriz, değişim, dönüşüm ve transformasyon yaşayabiliyorlar. Evet, sevgili yükselen boğaların 9. ve 10. evlerini Satürn bağlar. Onlara iyi davranır Satürn aslında. Onlar inançlar konusunda, yüksek öğretim konusunda aslında sabırlı insanlardır. Bilgiyi sabırla alan insanlardır aslında. O yüzden mesela eğitim gruplarımızın içerisinde sevgili yükselen boğalarla karşılaşmak beni çok mutlu eder. Çünkü onlar zaten doğal olarak eğitimin, bilginin, kadim bilginin görev ve sorumluluk gerektiren bir şey olduğunu bilip doğal olarak bunu da kariyer hayatlarına çok güzel bir şekilde taşıyabilirler aslına baktığımızda. Onların hayattaki istek ve amaçlarının içerisinde böyle biraz yine sanatla alakalı konular olabilir. Biraz inançlar, spiritüelizmle alakalı konular olabilir. Bazen yurt dışı ile alakalı, ne bileyim gezmekle, görmekle alakalı, keşfetmekle alakalı istek ve hayallerinin olduğunu görüyoruz. Zaman zaman bu sosyal çevreyle alakalı, işte büyük kardeşler, amca, hala gibi, yani baba tarafı akrabalarla alakalı bir takım kayıplar yaşama potansiyeli de getirebiliyor haritaları. Aslında bir o kadar sosyal çevrelerine dönük insanlar olsalar da o sosyal çevrelerin içerisinde bazı gizli düşmanlıklara da maruz kalabiliyor sevgili yükselen boğalar. Yükselen boğalar genelde kendilerini feda ettikleri, maddi manevi harcamalar yaptıkları alanlar biraz kendi bedenleriyle alakalı alanlar olabilirler. Ne bileyim böyle işte kendi imajlarını yenilemek, bir takım estetik operasyonlar, giyimdir, kuşamdır, güzelliktir, modadır. Buraya dönük insanlar olabilirler. Harcamalarının birçoğu sağlık harcaması şeklinde de olabilir. Aslında bu hayat motivasyonlarının içerisinde öncelikle belki kendilerini adadıkları yerde kendi kişisel gelişimleri de çok ön plana çıkar.